Boğazım çok kötü ya. Dün çok şarkı söyledim. Size bir şey söyleyeyim mi? Dün abi bana bir şey oldu. Sesim bir güzel çıkıyor. Anasını satayım dedim ki bu iş oldu ya. Götüm kalktı. Tuvalette söylüyorum. Yankı da yapıyor ya. Götüm kalktı. Çok yükseldim. Hani böyle bazı şarkılar vardır. Hani haddine değil o senin şerefsiz dersin. Ben aynada böyle aynaya bakmıyorum da ayna çaprazda böyle klozetteyim. Böyle çaprazdan böyle yansımam geliyor. Hani hiç göz göze bile gelmek istemedim yani. Bir yardır bir yardır. En sonunda dedim ki bu iş olmuş. Yarım saat geçti sesim kısıldı. Bir de üstüne yayın. Submodal. Dur oğlum ya. Sen rahat ol. Bunu spreyim sıkayım. Bunu da Holmes önerdi. Bir boka yaramıyor bu ya. Sıkıyorum ama sırf psikolojik sıkıyorum. Süspansiyon içeriği yetmiş yedi miligram beklometazon diproniatus krasraşna. Yardımcı maddeler. Polisorbat yirmi, mikrosiktirakos selülüz yarrakus sobos korkabros mistim memenu. Benzokolonyum klofururu yasselam essene alkol. Bu ne oğlum biz ne burnuma sıktığım ne bilmeden ben bunları niye sıkıyorum? Ne acaba bunlar? <clears throat> Abi bugün ne var ya? Dur sikeceğim bugün ne var? Bir al abone moda. <laughs> Ya oğlum şu yeni yayın açıldığı an bugün ne var diye sormasanız o kadar mutlu olacağım. O kadar değişik bir baskı. Oh selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Merhabalar, nasılsınız?
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.